Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Ekim iki bin yirmi beş Cuma ve sonunda ay sonuna geldik gene. Kocaman bir ayı hayatta da böyle arkadaşlar. Ay nasıl bitiyorsa hayatta bitiyor. Evet, herkese güzel yaşamlar olsun diyelim. Cranbourne'da sekiz koşulu program var. Sabah saatlerinde birinci, altılı birinci koşuyla sıfır dokuz kırk beşte başlıyor. Meydan üç yukarı aşağı İngilizler iki bin yirmi beş metreye çıkacaklar. sekiz numaralı Future Frankie, Luke Cartwright'la Banko. Future Frankie. Geleceğin Frankie'si yani. İkinci koşu on on beşte Maiden üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. İki numaradan başlayalım burada. Icaro, Selin Gaudrey. dört numaralı New Combi, Luck Hanendorf. beş numara Tensil, Jack Noonan. on bir Dantumlas, Luke Cartwright. yedi Oboyani, Logan Bates ve sekiz numara Chili's, Craig Nevitt. İlk kez koşacak ama e, bu çok güzel bir orijin. Too Darn Hot origin biliyorsunuz. iki, dört, beş, on bir, yedi, sekiz, altı atla buraya geçeceğiz. İkinci altının başlangıç ayağı üçüncü koşu on kırk beşte, en azından tevzi çıkar biraz burada bu saatlerde. Sabahın körü değil. Maiden çıkar İngilizler bin metreye çıkacaklar. Ee, sekiz numaralı Valedictorian Jamie Mott'la Banko. Valedictorian Banko. İkinci altılı Banko ile başlıyoruz. Evet, o da yetmiyor. Şimdi dördüncü koşu on bir on beşte Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. dokuz numaralı Safkan Lyrics and Song Michael D. Banko. Yulong Investment. Yulong e, yatırım şirketi düşünsenize, adamlar atları var. dokuz da banko arkadaşlar. Yani böyle bankolarımız var. Yalnız bu noktadan sonra işimiz çok zor. Allah'tan iki tane bankomuz var burada. Beşinci koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin yirmi beş metre yine. iki numaradan başlayalım. Jealous. Kıskanç atın ismi. Luke Cartwright. üç numara Storm Ahead. Bill Martins. bir numaralı Compressing. Jack Noonan.
Evet. beş numara Arden Soul, Luke Nolan. sekiz numara Frank Express, Rose Hammond. Ve altı numara Lost to Love, Jamie Mott. iki, üç, bir, beş, sekiz, altı. Altıncı koşu handikap üç yukarı İngilizler dokuz yüz elli beş metre çıkacaklar. Bir hız koşusu izleyeceğiz. iki yüz yetmiş üç gün sonra geri dönen bir at var. yedi numara Hustle in the Hills. Bu ilk atımız. yedi. altı Froshi B. Martins. beş numaralı Territories yavrusu var. Terry Flying. Burada K Kobe Jennings. Basketbolcu Kobe Bryant. iki numara Octarian Craig Nevitt. sekiz numaralı Pearl Ivy. E, Carly Nefel. on iki numaralı Sibel. Evet, Sibel burada rezerv, yani şu anda Sibel'e binen yok. Ee, Sibel'e eğer koşarsa e, bakarız kimin bindiğine Sibel'in üzerine. Evet, e, yedi, altı, beş, iki, sekiz ve artı on iki diyoruz. Koşmaya da bilir Sibel. Yani takip edelim onu. Sibel'in henüz binincisi yok arkadaşlar. Evde kalmış. Yedinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yine zor bir koşu. Burada iki numaralı Chest of Gold çok şanslı yalnız. Jamie Mott'la. Ama çok karışık bir ayak. dokuz numaralı Esther Nye, Luke Cartwright. on üç numaralı Faber Zar, Jesse Maskell. on iki numaralı Our Paramur, Liam Rorden. on beş numaralı Miss Play Launch eğer koşarsa soru işareti var burada. Ve beş numaralı İl Kubo, Hannah e, Edley. Son koşusunu baz almayalım bunun. İl Kubo. Burada üç, şu on beş koşmazsa üçü yazmak lazım arkadaşlar. üç. Grid Girl. Time Test yavrusu. Time Test süper bir orijin arkadaşlar o. Son olarak da sekizinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar.
Gerçekten çok zor bir ayakla karşı karşıyayız. Burada yani neyin ne olacağı bilmek çok çok zor. Burada yüz elli beş gün sonra gelen, yüz kırk bir sonra gelen. Burada bir numaralı safkan King West ilk atımız. Bu safkanın rakip noktasında dokuz numaralı Şaraba Luke Nolan'la. on üç numaralı Mauna Kea Miss burada e, aprantisiyle şans arayacak. E, ve son olarak arkadaşlar, yani şimdi bunu yazmayacağız. sekiz numara yani e, arka arka yazmayacağız ama burada iki numaralı Super Set var Hanna Elsley ile. bir, dokuz, on üç ve iki diyeceğiz buraya. Ama gerçekten bu ayakta çok zor yani. Herhangi bir özellikle uzun süre ara kalmış atlardan bir tanesi gelirse şaşırmamak lazım burada. Evet arkadaşlar, eee, bugünlük de bu kadar Cranbourne'la ilgili. Greyville ve Fairview var, Güney Afrika var. Fairview erken başlıyor. Bakayım Greyville ne zaman başlıyor? O da akşama kadar sürüyor Greyville'in de. Evet. Del Mar ve Gulfstream için Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor arkadaşlar demiştik. Evet, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.